Efendim hemen merhabalar diyelim.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız diyelim ilk öncelikle.
Şükür, hamdolsun.
İyiyiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz.
Bizler de çok iyiyiz.
Görüşmeyeli.
Atiye Hanım, hemen şöyle başlamak istiyorum. Ben Erol Bey'den başlamak istiyorum.
Buyurun.
Tarzı yine bir harika.
Aa,
Neler söyleyeceksiniz tarzı için ilk öncelikle?
öyle mi? Atiye beğenmiyor.
Ben mi? Ee,
Aha, beğenmiyor mu?
Yok.
hem çünkü e, hem rockstar hem e, cowboy karışımı.
Neden beğenmiyor?
Bence bir tanesine karar vermek gerekirdi.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Neden beğenmiyor efendim? Genelde evde de kıyafetlerinize karışır mı?
Yok, genelde çok beğeniyor. Bugün beğenmedi.
Hı hı.
Bir tek bugün.
Bugün beğenmiyor.
Evet.
Aynen. Aynen.
Normalde çok beğenir.
Ama siz de eşinizin sözünü neden dinlemezsiniz, öyle soralım.
E, ba- e, bazen de dinlememek gerekiyor.
Hı hı. Efendim çocuklar bugün evde.
<laughs> Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz? Aslında yeni de doğum yaptınız ama ee, çok da güzel gidiyor. Her şey yolunda.
Evet.
Her şey çok güzel.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yok. Her şey yolunda.
Hı hı.
Mutluyuz.
Benim bu konu hakkında bir yorumum va- var. Yani daha çok bir izlenim.
Hı hı.
Mesela aranızda çocuğu olan var mı?
Benim var.
Kaç tane?
Bir tane kızım var.
Hatırladım.
Hı.
Evet.
Evet.
<laughs> Harika.
Nasıl, iyi mi? İyi maşallah. Şimdi senin kızın var.
Evet.
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
E biz de aynı siz işte.
Ama annesi yanında şu anda benimkinin. <laughs>
Bizimkinin bizimkinin de anneannesi yanında.
Doğru. Benimkinin de babaannesi yukarıda hemen.
Aynen.
Biz de bir şey
Aynen.
Ha!
olduğu zaman hemen babaanneye teslim ediyoruz.
<laughs>
Evet.
Hayat böyledir aslında.
Yani hiçbir fark yok yani.
Kesinlikle yeni projelerde geliyor efendim, bildiğimiz kadarıyla da yeni hazırlıklar, yeni çalışmalar da var.
O kadar yoğunuz ki anlatamam.
Hı hı.
Yani e, gündüzleri, evet gündüzleri e, Anlayana'nın röportajları var.
Önce anlayan adam başlamak lazım.
E, promosyon dönemi devam ediyor.
Hı hı.
E, akşamları e, eve geçiyorum. E, müzikal çalışmalarımız devam ediyor orada. Beste çalışmaları, yeni şarkılar geliyor. Aynı zamanda Sezen'imizin bize o hediye ettiği şarkı.
Evet.
Onun üzerinde çalışıyoruz. Şu anda bayağı bir yol kat ettik.
Bunların ikisi hakkında konuşmak gerekiyor ama.
Ara, aranje konusunda e, şey içerik olarak
Evet, içerik olarak konuşmak lazım. Yani anlayana e, zannet viral mi deniliyor? Ne deniliyor? O vir-
Viral.
viral oldu.
viral oldu.
Hı hı.
Yani binlerce video çekildi. Bu beni çok sevindirdi tabii ki. Atiye namına. Sezen'in parçasının da benim için çok farklı bir tarafı var. Hani Sezen'in bilirsiniz ya eski şarkıları hani böyle vurur yani.
Evet.
Hatta böyle aşk acısı çekiyorsanız dinlememek lazım filan. Hani öyle bir, evet, evet, öyle bir beste.
Evet, yoksa direkt ağlanır yani.
Fakat sözler e, günümüzdeki müziği, e, dünyadaki sosyal kaosu, aynı zamanda Türkiye'deki e, kültürel çürüme mi diyelim biz buna, ben artık ne diyelim tam da bilemiyorum tanımını.
Hı hı.
Bunlardan bahseden eleştirel bir söz.
Hı hı.
Bunların hepsini topladığında çok ilginç bir şarkı. O yüzden ben bu şarkının aranjesine çok önem veriyorum ve çok sıkı çalışıyoruz yani bunun için.
Müzikal anlamda da bir çürüme var mı aslında baktığımız zaman?
Çok özel.
Son dönemdeki şarkılara baktığımız zaman bunu nasıl yorumlayacaksınız?
Hı hı.
yirmi milyon dinlenen şarkılar var ki e, özellikle bir tanesi Hav Hav.
Evet. Evet. Müthiş yorumlarım ben bunu.
<laughs>
Atiye Hanım.
Yorumlayayım mı?
Seviniriz.
Pardon.
Y- Yorumlayayım. Şimdi eee, bu arkadaşlar müzik yapıyorlar. Her birisi farklı farklı. Eee, hani ben onlara vokal diyeyim. Benim onlar onlarla hiçbir hiçbir kızgınlığım, hiçbir onlardan rahatsızlığım yok.
Hı hı.
Eee, fakat şöyle bir şey, müzik öyle bir şey ki fıtrat belirtir. Yani siz nasıl müzik dinliyorsanız o sizin fıtratınızdan, ruh halinizden, düşünce biçiminizden haber verir. Dolayısıyla o şarkıları dinleyen insanlar da öyle insanlar olmuş oluyor. Bunu sosyal manada değerlendirdiğimizde de bunun adı ne oluyor? Sosyal çürüme oluyor. İşte.
Çok güzel özetlediniz aslında baktığımız zaman.
Ama baştan dedim çok iyi anlatacağım diye.
Evet.
Lady Gaga Abrakadabra.
Evet.
Evet, e,
Gelelim şunu
Aa,
bu son
konuşalım.
ha.
günlerde en çok konuşulan e, konulardan biri.
Buna sen başla.
E, yani biz de çok şaşırdık açıkçası. Bizim böyle bir şeyden haberimiz yoktu. Bu yoğunluk içerisinde yani hem işte yeni şarkılar, yeni çalışmalar vesaire. E, hayranlarım, dinleyenlerim, sevenlerim e, uyarmaya başladı işte. Abrakadabra çalındı, abrakadabra çalındı.
Yok, yumuşatmayalım. Da- daha şey, evet, ç-
Lady Gaga ab, e, Atiye'nin abrakadabrasını çaldı.
çaldı dediler yani.
Yani e, bence öyle bir şey yok. E, biz yani bir esinlenme
Çaldı mı, esinlendi mi?
Esinlendi.
söz konusu. E, fakat yani biz bu olayın hani uzmanları değiliz. Bu çok teknik e, bir durum müzikal açıdan.
Evet, evet,
Biz Amerika'daki ekibimize devrettik bu konuyu.
evet, evet.
Onlara e, bahsettik ve onlar e, onlar da aynı kanıya vardılar.
Aynı.
Yani onlar da evet burada bir esinlenme durumu var ama hani ne, ne derecede bunun analiz edilmesi gerekiyor e, diye e, konuşuldu en son.
Evet, evet, evet.
Lady Gaga'nın da e, ekibiyle e, ekle yavrum.
Bir şey ekleyebilir miyim? Ee, aklınıza yakınlaştırmak için söylüyorum sadece bunu. Mesela şarkı yüzde on, yüzde on beş esinlenmeyse eğer, o zaman hiçbir hak talep edemiyorsunuz. Ama şarkı yüzde otuz, yüzde otuz beş bir esinlenmeye gidiyorsa ve nakarata gidişat birbirine çok yakınsa o zaman e, bazı şeyler devreye giriyor.
O zaman size göre yüzde kaç diyelim bu esinlenme?
Ben bunun cevabını veremem çünkü ben bir müzik adamıyım, ben bir e, prodüser'ım.
Evet.
Benim işim müzik. İşin bu taraflarıyla Amerika'daki ekibimiz ilgileniyor ve onlar da şu an zaten Lady Gaga'nın ekibiyle görüşmelere başladılar.
Peki esinlenme dersek e, dava şart mıydı?
Evet.
Biz şu anda dava açmadık
Şimdi dava zaten şu
Esinlenmiş değil.
ki.
Ha, da- dava sürecinde diyebiliyorum.
an dava yok ki.
Kusura bakmayın.
Ay, öyle haberler
Yanlış biliyor.
Hı.
çıktı. Yani şöyle bir süreç oldu.
Bu yanlış.
Ee, sevenler bir sürü mesaj, e, arama, işte mailler geldi bize. Biz de o, o şekilde öğrendik, şaşırdık. Sonra bir baktık, bir de bir sürü haber çıkmış. Biz dava açmadık.
Zaten za, za,
Geri dönüş oldu mu peki Lady Gaga ekibinden Atiye Hanım?
Şu anda görüşülüyor.
za, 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 za- zaten bu süreç böyle işlemez. Yani şimdi bir şarkı bir şarkıya esinlenmiş ya da bir şey olmuş. Hadi ben sana şimdi hemen dava açtım. Yani yanlış anlamayın da karşıdaki de Lady Gaga yani.
Onun karşısındaki de Atiye ama.
Ö- evet. Tamam, eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Güzel.
Ama şöyle işler bu durum. Yani önce bunlar incelenir. İncelendikten sonra uzman ekipler bunun kararını verir. O kararı verdikten sonra karşı taraf itiraz eder, ederse o zaman dava noktasına geçilebilir. Bu konu daha iki günlük. Ne olduğunu hiç hiç bilinmiyor.
E, bir de yani o kadar da e, büyütülecek bir konu değil. Yani bu tarz şeyler hep olan şeyler müzik dünyasında. E, ve dünyanın her yerinde, birçok ülkede böyle şeyler oluyor.
E bütün ya bütün starlarda bunlar yaşanıyor. Yani açık söylemek gerekirse çok da yanlış konuşmak istemiyorum da ben bu konuyla çok ilgilenmiyorum ya. Yapıcı.
Noktayı da koydunuz aslında.
Teşekkür
Ederiz o zaman.
Çok teşekkür ederiz efendim o zaman.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, evet, evet.
<laughs> Çok sağ olun. Bir detay alalım efendim. Sercan benim mikrofonu alayım ben. Sercan abi şöyle problem yok. Aldım. Yok burada burada burada.